Ne yazık ki emeğin değersizleştirildiği bir dönemden, bir süreçten geçiyoruz. Bizler de emekçiler olarak emeğimizin değersizleştirilmesine karşı alanlarda olacağımızı bir kez daha dile getiriyoruz. Bu sene bölge mitingi yapılacak. Bir Van'da, bir de Batman'da. Biz de Diyarbakır olarak Batman'daki bölge mitingine katılacağız. Emeğimiz için, geleceğimiz için, haklarımız için ve grev hakkımız için en önemlisi geleceğimiz için bu mitinge katılım sağlayacağız. Burada iş yerlerinde hazırladığımız broşürleri dağıtıp 1 Mayıs'taki bölge mitingine arkadaşlarımızı davet edeceğiz. Biz 1 Mayıs'ta buradan otobüslerle koşu yolunda buluşup halaylarımızı çekip orada biraz basın açıklamamızı yaptıktan sonra Batman. Ne yazık ki çalışma koşullarımız hiçbiri için güvenilir değil ve insan onuruna yaraşır aslında çalışma koşullarımız yok. Bunu her alanda söyleyebiliriz. Bütün işçi emekçiler için söyleyebiliriz. Mesela ben kendi alanımdan bir sağlık emekçisi olarak diyebilirim ki her gün şiddetle yüz yüze kalıyoruz. Ya da orada ya işte 24 saatlik nöbetlerden sonra oradan sağlıklı bir şekilde çıkabilecek miyizin kaygısını yürütüyoruz. Bu yine her alanda çalışan işçi, emekçiler için geçerli. Her gün kaç tane işçi iş kazası deniliyor ama aslında önlenebilir her ölüm birer cinayettir. Böyle bakıyoruz. İş kazaları sonrası da birçok kişi yaşamını yitirebiliyor. Bunun İSİG Meclisi raporlarını her ay, her yıl raporlarını da açıklıyorlar. Ve biz aslında güvenceli bir gelecek, insan onuruna yaraşır çalışma koşulları için 1 Mayıs'ta alanlarda olacağız. Evet, aldığımız emeğin bir kısmını da vergilere ödüyoruz. Biz bu hani hatta biz TTB olarak ve SES olarak da her çarşamba aile hekimlerinde nöbetteyiz. Vergide adalet talebiyle bir kampanya başlattık, bir mücadele kampanyası başlattık. Aslında şu an işçi ve emekçiler vergi yükü altında eziliyor ve biz bunu da aslında dile getiriyoruz. Bu vergi yükünün altında ezilmemek için de alanlarda olacağız. Bu ekonomik krizin faturası biz emekçilere kesilmemeli. Bu ekonomik krizin yansıması çocuk işçiliğine de yansıyor. Aslında çocuk işçi olmaz. Bunu evet belki dillere pelesenk olmuş bir durumda ama çocuktan işçi olmaz. Çocuk çocuktur. Ama ne yazık ki yoksulluk o kadar derinleşmiş durumda ki çocuklar okulları bırakıp çalışmak durumunda kalıyorlar. Aileye ek gelir sağlanması için. Çünkü bizler biliyoruz ki temel bazı ihtiyaçlar vardır ve bunları gidermek gerekiyor. Bunları gidermek için bile ne yazık ki çocuklar hani okullarını bırakıp çalışmak zorunda kalıyorlar. Bunun da önüne geçilmeli ve çocukların 18 yaş altı hiçbir çocuğun Güvencesiz bir çalışma koşulunda çalıştırılmak zorunda kalmadığı 1 Mayıslar için biz bu mücadelemizi sürdüreceğiz ve alanlarda olacağız. Klasik bir slogan olacak ama dünyanın bütün işçileri birleşin ve mücadele edin diye bir slogan vardır. Biz de 1 Mayıs'ın, evet 1 Mayıs ne yazık ki resmi tatil ve kimi işçi, emekçi kişiler bu resmi tatilden bile faydalanamıyor. Ve bunu aslında evet çalıştığımız alanlar, emek verdiğimiz alanlarda değil de gerçekten omuz omuza mücadele edeceğimiz, halaylarımızla kutlayacağımız 1 Mayıslar için de mücadele etmemiz gerekiyor ve herkes için bayram olmalı. Bütün işçi, emekçiler için bunu bayram havasında kutlayabilmek dileğiyle.